Alim IŞIK. Buyurun Sayın IŞIK.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, görüşmekte olduğumuz yasa tasarısının birinci maddesinin tasarı metninden çıkartılması yönünde verdiğimiz önerge üzerine söz aldım. Tekrar hepinizi saygıyla selamlıyorum. Değerli milletvekilleri, bir kez daha söylüyorum. İktidara geldiğinde babalar gibi satarız. Biz Türkiye'yi pazarlamak için iktidara geldik diyen Sayın Başbakan ve Maliye Bakanı'nın talimatının bugünlere kadar ne kadar arazi satıldığını defalarca sorduk ama söylemediler. Eldeki rakamlara baktığınız zaman görürsünüz. Cumhuriyet tarihi boyunca yapılmış olan tüm arazi satışlarının %90'dan fazlası AKP iktidarı döneminde satılmıştır. Bu maddeyle hazır kapıya gelmiş paralarını demetleyip Türkiye'ye vermek üzere bekleyenlere zemin hazırlanmaktadır. Bunun vebalinden bu dünyada ve öbür dünyada kurtulmanız mümkün değildir. Değerli milletvekilleri, bakınız 2009 yılında vermiş olduğumuz bir önergeye cevaben Maliye Bakanı Sayın Mehmet Şimşek'in 03.08.2009 tarihli cevabında Suriye uyruklu gerçek ve tüzel kişilere ait Adana, Aydın, Bitlis, Diyarbakır, Elazığ, Gaziantep, Hatay, İstanbul, İzmir, Kahramanmaraş, Kayseri, Kilis, Kocaeli, Malatya, Mardin, Mersin, Şanlıurfa ve Şırnak illerimizde toplam, söylüyorum dikkat edin, 159 milyon 732 bin 345.68 metrekare olmak üzere 6794 adet taşınmaz bulunmaktadır. Değerli milletvekilleri, gözünüzü açın. 2009 yılına kadar bu. Bugüne kadar belki bu 170 milyon metrekare. Şimdi anladınız mı Sayın Başbakan'ın niçin Suriye ile uğraştığını? Değerli milletvekilleri, bu yasaya bu haliyle olur vermeniz halinde inanıyorum ömür boyu vicdanınız sızlayacaktır. Bunun tasarı metninden derhal çıkartılması lazım Sayın Bakan. Siz 2,5 hektarı şimdi 60 hektara çıkarıyorsunuz. Ve hiçbir sınır tanımadan Türkiye'nin her yerinden insanların gelip mal mülk edinebilmesinin yolunu açıyorsunuz. Ondan sonra da çıkıyorsunuz buraya, diyorsunuz ki bunda ne zarar var? Değerli milletvekilleri, 160 milyon metrekare sadece Suriyeli taşınmaz var burada. 136 milyon metrekare de biraz önce ifade edildi. Son 10 yılda başkalarına sattıklarınız var.
Toplayın bunları, Türkiye'nin %10'unu kimlere verdiğinizi görünüz. Ben sizi bir kez daha uyarıyorum. Bu yasa şimdiye kadar bu meclise getirdiğiniz yasalar içerisinde belki de en tehlikelisi ve sizi ömür boyu vebalden kurtaramayacak bir yasadır. Sayın Bakanım, ben sizlerin hassasiyetine bir kez daha güvendiğimi söylemek istiyorum. Ama her şeye rağmen siz eğer ben bakanlıktan olurum ama bu kanunu çıkarırım derseniz Sayın Başbakan kanunu çıkarttıktan sonra zaten sizi bakanlıktan olur. Bundan emin olunuz. Değerli milletvekilleri, bakınız. 1995 yılından bu yana Türk'ten yabancıya, yabancıdan yabancıya ve yabancıdan Türk'e satılan malların miktarları ve değerleri var burada. Yine 26.2.2009 tarihli önergemize Sayın Faruk Nafiz Özak'ın 24.4.2009 tarihinde verdiği cevabı paylaşıyorum sizlerle. İlk kez 1995 yılında, ondan öncesindekiler demek ki çok önemli değil. Toplam 2180 işlem yapılmış ve 162 bin lira Türk'ten yabancıya mal satışı olmuş. 96'da 2176 adet işlem yapılmış. Türk'ten yabancıya 2 milyon 347 bin lira satış yapılmış. 97'de 505 işlemde 282.879 TL alınmış. 98'de Türk'ten yabancıya 721 işlemde 978 bin TL'lik yapılmış. 98'den 2002'ye kadar herhangi bir satış yok. 2002'de yabancıdan yabancıya işlem var. 2003'ten itibaren Türk'ten yabancıya 2004, 2005 ve 2006 yıllarında olmak üzere toplamını söylüyorum. Tam 558 milyon TL'lik satış yapılmış döneminizde. Asıl patlama 2008'deki değişiklikten sonra oldu. Onların resmi rakamları elimizde olmadığı için açıklayamıyorum. Değerli milletvekilleri, bu paralar nerelere harcandı? Bu paralarla kimlere neler yapılıyor? Dolayısıyla bu kanundan sonra eğer böyle geçerse, bu düzenlemeden sonra bu memlekette neler olabileceğini hep beraber göreceksiniz. Saygıyla selamlıyorum. Önergemize desteğinizi bekliyorum.
Teşekkür ederim Sayın Işık.